Gate oynayacağız. Umarım görüntü güzeldir. Bu büyük evde, bu büyük planda bana katılan ilk kişiydim. Onun organizasyonun kurtarma ve birçok içinde vardı. Bir şeye bakmak istiyorum ya. Neyse. Ya, organizasyona ilk katılan insandı işte. Önemli olan bu. Ben onun için sonsuza kadar ona minnettar olacağım. Mayri'nin beceriksiz olması, kullanışsız olmasını umursamıyorum. Onun burada olması beni mutlu ediyor.
でオカリン、アルパカマンは反応したん？
Bu arada Okarun, Alpacha'nın espri ne yaptın?
ね。
I don't know if ya ne olduğunu bilmiyorum. Eğer bir hataysa da ne olduğunu bilmiyorum ama insan yüzlü bir alpaka monitörün içinde hiçbir şey gözükmüyorsan ne kadar başarısız gözüküyor. Kötü gözüküyor. Yani çevirmek <laughs> istemiyorum o kısmı. Tarlalar yiyeceğiz. Bu sıkıcı. Asla tekrardan bu başarısız oyunu oynamayacağım. Lanet olsun. Unsuccessful. Unsuccessful ne demek hatırlamıyorum. Why can't I like to hit the top of the TV? İngilizcem benim mahvolmuş lan. Aniden.
きっとね、アルパカさんが怒っちゃったんだよ。
く聞きに行かなければ。消えた。
Radyo merkezinden ayrıldıktan sonra Hemen dedikodu, gizemli bir dedikodu duymuş bir abimiz ve herkes yürürken Akihabara bir anda gözlerinin arkasında temizlenmiş. Yani herkes ortadan kaybolmuş. Pedestrians ne demek bilmiyorum ya. Bu müşteriler, işçiler, anime ve anime elektrik dükkanlarındaki müşteriler ve işçiler dahil dışında insanların gyudon yediği restoranlar ve onların arabalarındaki sürücüler de gitmiş.
Asfaltın yeterince eritmeye itirecek kadar sıcak olmasına rağmen bir şey, arkamdaki bir şeyler beni buz gibi hissettirdi.
どうかした？
Sorun ne? Bu tuhaf durum son durdu ve arkamda gelen bir şeysem. Mayuri isn't disappeared. Mayuri kaybolmamıştı. O buradaydı. Ama o bana ciddi ciddi bakıyordu.
見ろ。人が消えたよな。
Just şimdi insanlar kaybolmadı mı?
消えただろ。今目の前で。
Onlar sadece kaybolmadı mı? Arkamda bir sürü göz vardı. Sonra şok. Sonra sonunda şok iyileşip şokun etkisinden çıktıktan ve zihnimin durumu alıştığından sonra bir anda paniklemeye başladım.
Bundan dolayı Mayuri'yi tuttum ve onu sallamaya başladım. Bir anda yani.
まゆりも見たか。見たよな。
Sen de bunu görmedin mi?
見て
Görmedim. Ben görmedim mi? Onu sallamaya bıraktım ve onun donuk gözlerine bak. Düz gözlerine bak. Donuk gözlerine baktım. Mayuri'nin gözleri yeşil mi yoksa mavi mi anlamıyorum ama koyayım. Animenin ilk kısmında yeşildi. Sonradan maviye döndürdüler.
見ていないのか。ほんとついさっきまでここにはたくさんの人たちが歩いていたんだぞ。
歩いてたかも。
それに店員まで消えている。いくらなんでもあ りえない。
Satıcılar bile kayboldu. Bunun yaşanması için hiçbir sebep yok. Bunun gibi bir şeyin yaşanması için hiçbir sebep yok.
それは仕方ないと思うよ。
Ben sadece ben nasıl yardım edebileceğimi bilmedim. Bilmiyorum. Böyle bir anlama geliyor ya. Ne demek istiyorsun? O yardım edemedi mi?
とにかくね、この辺に誰もいなかったよ。
Neyse. There were no people here from the start. Ah, that's right.
幻を見てたんだ。
Occurring several illusion. Neyse, burada hiçbir insan olmadıysa başlayabiliriz. Doğru. Okun illüzyon gördü.
この暑さのせいだよ。
Muhtemelen bir şey sıcak vurdu. Sıcak vurması yüzünden olmuş. Why is she smiling under such circumstances? Niye o gülüşünün arkasında bir umursamalık bir sorun var?
I always knew. Her zaman bildim. Bildim bilelim. O umursamaz ama o aslında azıcık dikkat istiyor. Siz bakarsınız arkadaşlar. Unutuyorum ben arada. Neyse. Ona güvenemeyeceğim bir duruma benziyordu. Tamamıyla kelimeleri kaybettim ve kalktım. Bu binalar arasında tamamıyla görebildiğim temiz mavi gökyüzüydü. Ve tabii ki de bu yoğun güneş ışısının kaynağı güneş. Düşüncelerim dışında radyo sansörü, yani radyo dükkanına bakıyordum. Bizim çıktığımız radyo dükkanına bakıyordum. Büyük bir makine objesi gibi, ya bir makine objesinin kaza yapmasının resmedilişi gibi. Sadece birkaç dakika önce Makise bıçaklandı. Ha, bu arada arkadaş ilk kısmı çekmedim. Üşendim. Video hata verdi. Siz buradan devam edin. Olmadı baştan kayıt al şöyle böyle, beni çok yoruyor. Onun ne olduğunu merak ediyorum. Onun başına ne geldiğini merak ediyorum. Birisi ambulansı aramadı mı? Aradı mı? O kaybolmadan önce ben siren sesi duyuyordum ama hiçbir şey olmadı. Makise muhtemelen hala yatıyor. Hala kanlar içinde ve tek başına yatıyor. Hiçbir şeyin önemi yok. Neyse. Bu durum bu lanet olası şeye ne sebep oldu? Sebep Satellite.
Aslında bir şey fark ettim. Steins;Gate gibi oyunlar böyle Steam'den para verip almasan değerli de yani çok eski oyunlar ya. Ben eski oyunlara ya pek para verme taraftarı değilim eğer emülatörlerde falan varsa. Ya bu yıllardan sonra telif hakkı almayı versinler zaten. Yani komik remake adı altında yaptıkları da ortada adamların, Japonların yani Atlus'un ve daha birçok şirketin. Uykum geldi çok feci ya. Saat daha 12, saat daha 12 ama. Yangın kapısının kilidi ve kat tamamıyla kırıldı ve gaz ve ışınlardan dolayı gazlı ışınlar tarafından istila edilmiş. A stateless shaped object was placed there. Stateless ne demek ya? Dur bir dakika, merak ettim amına. Bu ne amına koyayım? Satellite. Uyduymuş. Şimdi anladım. Ben de satellite ne demek diyorum amına koyayım ya. Nasıl anlaşılıyor bakınca benim mi oldu?
Bu uydu cismi buraya düşmüş yani. Ve evet, kısmen gördüğüm kadarıyla bu obje placed yerde ama tamamen farklı olduğu şimdi belli görüyorum. Anla ya some of the buildings was destroyed and the object and pierced into it. Binanın duvarını tamamen yıktı ve onu yapışmış yani. Ya ben şunu anlamıyorum. Koca Akihabara Adası'nın Japonya'nın göbeğindesin amına koyayım. Sonra bakıp hayırdır aga bu ne iş diyecek yok mu ya? Bu sıkışmış parça kesinlikle uzaydan bir Doktor Nakabachi'nin interview haber küpürü gazete röportajlarında bahsettiği olayla örtüşüyor. Bu uzay uydusu kırılmasına rağmen atmosferimizde ve Akihabara dışında yanıp Akihabara'ya çarptı. Ya ben bunu anlamıyorum. Akihabara Japonya Tokyo'nun göbeği ya. Hiç kimse bunun hakkında düşünmeyecek mi? Ama ben exactly what ne zaman gerçekleşti? Mayuri
あの人工衛星だ。
bu uydu evet kesinlikle bir sürpriz.
どうして
Sürpriz. Ne?
何がびっくりしたんだ。
Ne demek istiyor?
すごい音がしたもん。
Bir bam sesi geldi ve yüksek reis.
うん。
A, korkunç.
Kesinlikle öyle bir ses ama ben kesinlikle bam sesi duymadım. Titremeler. Onlar aynen onlar titreme sesleri duymuşlar. Sanki bir depremde duymuş, deprem boyunca duyduğun ses gibi.
だんだん人工衛星が落ちてきた。
Uzaydaki bir uydu buraya mı düştü?
どうしたのかな。宇宙人さんやってるのかな。
Sonunda onlar, uzaylılar bizi mi ziyaret edecekler? Uzaylılar mı sürüyordu onu? Ben çıldırıyor mu? Ne gördüm ve Mayuri kesinlikle much at all.
そこの君たち、
30 yaşlarındaki bir tane polis bize bakıyordu.
ここで何をやってるんだ。
Ve konuşmamıza bakıyor.
ここ のエリアは立ち入り禁止だ。
Burada ne yapıyorsunuz?
すぐに出て行きなさい。
İnsanlar buradan, ya burası yasaklanmış bölge. Lütfen buradan ayrılın.
ごめんなさい。
Özür dileriz.
それより制服警官さん、仮にあなたを警官 A と名付けるなら一つ聞きたいことがあるんです。
Ben bu polis memurunun yanı sıra polisi seni söyleyeceğim. Ama burada soru sorabileceğim birisi yok. Polismen ha. Bir tane polis.
今ここで数千人の通行人が一瞬で消えたんです。
あなたも見ましたよね。
Doğru, doğru. Şimdi buradan binlerce insan kayboldu. Siz de gördünüz değil mi? Görmedim. Lütfen buradan ayrılın şimdi. Bu da mı görmedi? Azar azar muhakeme yeteneğimi kaybediyordum. Hatıra. Azar azar hafızamdaki anılarımı kaybediyordum. Evet. Eğer bu yaşansaydı, yaşandıktan sonra söyleseydim, bu olay yaşandıktan sonra söyleyecek ol sadece Makise Kurisu'nun Makise Kurisu isimli kadın bıçaklandığını ve yardım istemek için ambulans arayacağını birine söyleseydim sadece.
さっきから何をバカなことばかり言っているんだ。
Sen sadece ne hakkında ne diyorsun sen lan? Polis rahatsız olur şekilde ve güçlü bir şekilde kolumu kavradı. Ve Clay Declaration azarladı bizim lan. Ah siktir dur. Burada bıçaklanan bir kız yok. Niye o bunu kesinlikle söyleyebildi? Ben her durumu kavramaya çalışırken polis ortadan hızlı adımlarla kayboldu. Sonra polis eşlik etti. Bizi UFX'e kadar eşlik etti ve Uster bizi burada bıraktı. Around UFX there are actual people. Ya da daha fazla herhangi bir insanın daha fazla olduğu yere. Sadece bir polis memuru gibi söyledi. Merkez sokağı kapatıldı.
Merkez sokağı kapatıldı. Polisler tarafından merkez sokağı kapatıldı ve bir tane bile insan burada kalmadı. Sonra we headed back to the lab and the area was shut down. Sonra biz geri döndük laboratuvara ve şu an olduğumuz yerdeyiz. Ben durumu tamamen anladım. Doktor Nakabachi'nin teorilerinin gerçekliği hakkında ne olursa olsun şüphelerim var. Ya da bu saatin sadece beyni doktor... Ya şüpheleniyor bu Doktor Nakabachi salağından.